Evet çocuklar, bugün eşittirin ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Sepetlerdeki ip yumaklarını bir sayalım bakalım. bir, iki, üç. Kaç ip yumağımız var? üç. Şimdi bunu sayalım sarı sepettekini. bir, iki, üç. üç ve üç. Hem turuncu hem sarı sepetimizde üçer tane yumağımız var. Sarı sepette üç, turuncu sepette üç. Aynı sayıda olanlara biz çocuklar eşittir, eşit anlamını veriyoruz. Eşittir iki çizgiyle yan yana üst üste iki çizgiyle gösteriliyor çocuklar. Mavi yelkenleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Mavi yelkenlerimiz beş. Sarı yelkenleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Mavi yelkenlerimiz ve sarı yelkenlerimiz ikisi de aynı sayıda çocuklar. Aynı sayıda olanlara biz eşit diyoruz. Evet, mavi yelken ve sarı yelken eşit. Şimdi çocuklar meyveli pastalarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi çikolatalı pastalarımızı sayalım. bir, iki, üç ve dört. dört ve dört. Çikolatalı pastalarla meyveler, e, meyveli pastamızın sayısı dört dört olduğu için eşittir sayısını, e, eşittir işaretini arasına koyalım. Eşittir'i öğrendik. Eşittir demek aynı sayıda olan her şeyi biz eşit diyoruz çocuklar.